Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 4 kilometre mesafede Gönen manzaralı güzel bir köyümüzde 760 metrekare arsa içerisinde iki katlı bir binamızın tanıtımı için geldik. Şöyle yerimize mal sahibimizle beraber bir girelim yavaş yavaş. Girişimizde görmüş olduğunuz gibi kapı otomatik. Yerler parke taş döşenmiş. Sağ sol tarafta selviler ekilmiş burada. Gerçekten güzel. Etrafı komple çevrili yerimizin. Girişimizde burada sağ tarafta yer sahibimiz burasını bahçe olarak düşünmüş. Boş alan bırakmış buraya. İçeriye doğru devam edelim. Şimdi önce Faruk alt kattan arkaya bahçeye bakacağız. Bir de alt katta bir bakalım girişte. Ondan sonra ikinci kata çıkarız. Yerimiz hiç masraf gerektirmeyen güzel bir yer. Görmüş olduğunuz gibi. Yine binamızın arka kısmında da bir bahçe var. Oraya da bir bakalım. Yine burada boş bir alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi.
Buraya çim ekilecek.
Burası çimlenecek değil mi?
Burası kamelya için bıraktık. Evet.
Kamelya için.
Aynen. Çim ekilecek.
Evet, güzel düşünülmüş. Etrafında da meyve ağaçlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Yerimizin etrafı zaten komple çevrili.
Alt katımız kaç metrekareydi?
98 metrekare temel alanımız var.
98 temel alanımız, ikinci katımız 118 metrekare.
118.
Oldukça büyük. Burada da bekçimiz var. Girişte burada bir veranda düşünülmüş. Şöyle alt kata girdiğimizde alt kat şu an boş.
Evet, bodrum olarak düşündük ama daireye çevrilebilir vaziyette.
Yani yer sahibimiz burasını bodrum olarak düşünmüş. Fakat istenildiğinde burası daire çevrilebilirsiniz, bölünebilir. Her şeyi düşünülmüş. Burada girişte sağ tarafta mutfak yeri bırakılmış buraya. Her şey hazır. Yine lavabomuz. Bunlar bitmiş vaziyette. Burada banyomuz var. Yani burasını alan kişi isterse depo olarak kullanabilir, isterse burasını da bölüp yine burada kendine bir ev yapabilir. Yerimiz köyümüzün girişinde asfalta cephe. Drone çekimlerinde de göreceksiniz zaten. Yine burada boşluk var. Burada bu şekilde çiçekle ekmiş mal sahibimiz. Evet, ikinci kata çıkalım bakalım. İkinci katta çıkışta, girişte burada oldukça büyük bir verandamız var. Buranın manzarası tabii ki de daha güzel. Gönen ayaklarımızın altında zaten. Burası geceleyin daha da güzel olur. Yerimiz doğanın içerisinde, Gönen'e çok yakın. Görmüş olduğunuz gibi her şey güzel olarak tasarlanmış, düşünülmüş. İkinci kata girelim. İkinci kata girdiğimizde sağ tarafta burada bir tane çocuk odamız var. Yine buradan manzaramız.
Çocuk odasının bitiminde burada lavabo banyomuz var. Binamız zaten yeni yapı.
Evet, bir sene oldu yapılalı. Yani
Bir yıllık binamız. Yapı kayıt belgesi her şeyi var.
hepsi var.
Yani tadilat ruhsatıyla yapılan bir bina değil. Plan projesi her şeyi çizilmiş. Şimdi mal sahibimizle daha öncesinde konuştuk. İstenildiğinde burasını eşyalı verebileceğini söyledi bize. Tabii bu alıcıyla satıcı arasında fiyatta anlaşılırsa tabii ki de bu şekilde de bunu verebiliriz. Burada portmantomuz var. Yine burada sağ tarafa girdiğimizde yine burada mutfağımız. Mutfağımızın bitiminde yine burada oldukça büyük bir salonumuz var. Faruk Bey, şimdi buranın ısıtma sistemini konuşmuştuk az önce. Şu anda buranın ısıtma sistemi sobayla, şömineyle.
Şu an soba ve şömineyle oluyor ama kazan sistemi petek sistemi olarak tamamen döşenmiş. Peteklerini kendimiz takacağız. Tabii kazanı alan kişi istediği gibi nasıl bir kazan almak istiyorsa kendisi alacaktır.
Evet, şimdi yer sahibimizin söylediği gibi tesisat zaten çekili. Fakat petekleri kendim alıp takacağımı söyledi. Alan kişi de kazanı alıp o şekilde buranın ısıtma sistemini sağlayacak. Buradan da yine verandamıza çıkış var. Şunu bir açsana Faruk. Şuradan bakalım. Evet, buradan da manzaramız bu şekilde. Gerçekten yer çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Gönen'e çok yakın. Köyün girişinde havadar yüksek yerde. Manzarası da güzel. Masraf gerektirmeyen bir yapımız. Masraf hiç yok. Alan kişi gelip masraf yapmadan oturabilecek durumda. Burası da verandamız. Oldukça büyük bir verandası var. Bir de yerimizde kamera sistemimiz var. Onu da söylemeyi unutmayalım Faruk Bey.
Evet. Komple her yeri görüyor. Binanın dört tarafında var.
Binamızın dört tarafında kamera sistemi var. Yani hiçbir masraftan kaçınılmamış. Gerçekten güzel yapılmış her şey.
Arsayı söyleyelim abi.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Şimdi özellikle bir de belirtmek istediğimiz bir yerimiz daha var. Şu alt yanki görmüş olduğumuz parselimiz 1600 metrekare. Burası da yer sahibimize ait. İstenildiğinde burasını da verebiliriz. İkisini bir evle beraber. Burası da yola cephe. Evimizin bitiminde.
Ayrı tapulu.
Tapusu ayrı. Yani burasını isterse ki mal sahibi burasını alan kişi ben burasını da almak istiyorum derse biz ikisini burasını da verebiliriz. Değil mi Faruk Bey?
Aynen.
Yani buranın ikisini birden de verebiliriz. Yani o zaman değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Gerçekten yerimiz güzel. Masraf gerektirmeyen bir yer. Yeni yapı. Çekim sonrası dedik mola yapalım, oturalım. Manzaramız da güzel. Şimdi esas konuya gelelim. Yer sahibimiz Faruk Bey yanımızda. Yerimizin fiyatını bizzat kendisinden duyalım. Yerimizde istediği fiyat rakam nedir?
Biz yerimize bu şekilde 2 milyon 200 lira diye düşünüyoruz. Cüzi bir pazarlık payımız olur yerle ilgili. Yani istediğimiz fiyat 2 milyon 200 liradır.
Şimdi Faruk Bey videoda da belirttik çekim yaparken az önce en son. Alt taraftaki yerimiz de size ait.
Evet, bize ait.
1600 metrekare. İstenildiğinde burasını da ikisini bir de verme şansımız var.
Evet, aynen öyledir.
Yani mesela burası küçük gelir derse ki alan müşteri alttandaki yerimizi de verebiliriz. Yani ikisini de verebiliriz.
Aynen.
Yani alanımız daha da çok büyüyecek o zaman ikisini birleştirdiğimiz zaman. Tabii ki de bunların parselleri ayrı ayrı ikisinin de.
Evet.
Yani burasını almak isteyen olursa ikisini bir de verebiliriz. Eşyaları da zaten kullanılmamış, yeni, hepsi sıfır.
Evet, yani.
Yani buraya müşteri çıktığında derse ki ben eşyalarıyla almak istiyorum. Tabii ki de bunu mal sahibiyle beraber oturup konuşulur.
Evet, anlaşıldı.
Fiyatta da anlaşılırsa bu şekilde de verilebilir. Diğer şekilde boş da verilebilir. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.